Hepinize selam arkadaşlar. Bugün e, yanımda kuzenim var, Albay Yasin. E, onunla birlikte ufo Tycoon oynayacağız. O bakın şurada. E, yeni bulduk bu. O oynamış herhalde ya da yeni başladı o da. Chat'e yazabilmek için para aldım şuradan. Şuraya açıp para aldım. Yoksa yazamıyordum. E, şuraya yazayım. Bak merhaba arkadaşlar demiş. Şöyle yazayım yoksa kabul etmiyor. Ee, evet arkadaşlar, şimdi herhalde benim e, düşündüğüm kadarıyla U F O yapacağız. Yani ne yapabiliriz ki? Arkadaşlar eğer buraya kadar izlediyseniz zaten çok izlemiyorsunuz. on saniye yirmi saniye izliyorsunuz. Ee, buraya kadar izlediyseniz elli abone olmamız az kaldı. Aşağıdan abone ol tuşuna basarsanız hızlıca olabiliriz. <clears throat> O da orada bir şeyler yazıyor. Şöyle bir bilgisayar alalım şuradan. Arkadaşlar Minecraft mı Roblox mu çekeyim yorumlara yazarsanız sevinirim. Ona göre daha fazla öncelik veririm. Ee, şu an biraz Roblox çekiyorum. Ee, belki Roblox'ta daha çok takipçim olur diye. Ama niyeyse abone olmuyoruz arkadaşlar. O yüzden ben de Roblox çekiyorum. Zaten kuzenimle çekecektim. Hatta topluluk kısmına da yazdım. Da en çoğunuz Roblox çek demişsiniz. Ben de Roblox çekiyorum. Ama niyeyse izlenmiyor videolarım. Eskiden daha çok izleniyordu. Şimdi üç dört. Çok izlenmiyor. Göstersinler de. sekiz. Oo, bir de para vererek ha. Ne yapmışlar? Bir de para vererek şey yapıyoruz. yedi dolar veriyor bir de. Ne Robux'lu mu? iki yüz on, iki yüz kırk dokuz Robux'lu. Oturabiliyoruz mu şuraya? Artık burayı yönetiyorum. dört kişilik bir oyun. Şöyle alalım para, kırk bir, kırk iki dolar. Zaten arkadaşlar ilk on dakika falan çekeceğim yani. Zaten çok izlemediğiniz için otuz dakikanın da otuz dakikasını izlemediğiniz için ya da yirmi beş dakika falan. Ve o yüzden artık kısa kısa çekeceğim videoları. Belki o zaman keşfete düşer. Yani yabancı arkadaşlar için falan da altyazı koyuyorum. Ama çok izlenmiyor.
O duvar yaptık bile, merdiven de koyalım. kırk beş, bende yirmi sekiz varmış. otuz istiyor, alalım buradan. Mini pil otuz istiyor. Bu gelsin şuradan otuza alabiliriz şimdi. Mini pil de al şuradan şuraya. altmış beş istiyor, şu kırk beşten alalım. Atlarsak ne oluyor? Uçuyoruz mu? Düşüyoruz. Daha ne kadar düşeceğiz lan? Ha. Tipe bakın ya. altmış oldu. Şunu alalım. Platform altmış istiyor. Ya niyeyse kulağım kaşınıyor lan. Şuradan alalım. kırk beş oldu. altmış kaç istiyordu? altmış beş istiyordu. elli beş. on daha altmış beş. Aldık. Paramız daha fazla gelsin. otuz, hadi altmış ol. Başka bilgisayar var elli. Üçüncü bilgisayar var. elli beş aldım o zaman. Dördüncü bilgisayar yoktur herhalde. elli beş ikinci bırakıcı yükseltme. elli beşe yükseltme yapalım. kırk oldu. Ne? Bir x çarpıcı. elli iki altmış. Platform değil, ben yükseltme alacağım. Daha fazla para gelsin yükseltmeyle. Bak buradan bir yere gidiyor. Buraya bir şey yapacağız herhalde. Daha fazla vermesi için. kırk yedi. altmış bir oldu. Platform alalım. bir dolar kaldı. Üst kata ne yapabiliyoruz? Tank yapabiliyoruz. Parçacık tankı yapabiliyormuşuz. Bakalım kaç lira? elli altı dolar birikmiş. elli altı dolara şu anlık bir şey alamıyoruz. yetmiş bir dolar. yüz dolar istiyor. doksan dolar.
Daha iyi, hiç kimse o kadar iyi değil ya. Baksanıza. Albay Yasin geçti herkese. Şöyle yüz yapalım, yüz otuz iki yapalım. Üst duvarda alalım. Şuraya da aldık. Çatı yetmiş beş istiyor. Çatıyı da alalım o zaman. Otomat mı alsak, çatı mı alsak? Çatı alalım. Lan gene yetmiyor para. Az önce aldım ya lan ben. Çüş lan, ne ara bine çıktın? Daha yeni yüzdün. Çatımızı da aldık. Bu ne lan? Şurada yükseltecek bir şey yok. Ha var şurada. altmış dört ver para. altmış dokuz güzel. Araştırma makinesi. Hız kullan. Oo güzel. Bir sürü hız ekleyelim kendimize. Bir tane daha ekleyelim şöyle. Hız artıyor mu yoksa aynı hız mı lan? Sizce artıyor mu hız? Şöyle hızlı hızlıca yapalım. Şu elliden otomat alalım ha. Bu ne? Otomat kullan. Evet. Sesine bakayım. Bir önceki videoda kısmıştım. Bitti. yüz beşimiz kaldı. Bir tane daha alalım. Ses efsane. Şurada açalım bakalım. Parçacık tankını açalım. Şuradan bir lan dur. Bir, bir tık daha hızlı alalım şuradan. Ses efsane ya, içme sesi. Ne alabiliyoruz başka? Kalmadı ki bir şey. Ne kadar yakışıklıyım değil mi? Burada bir şey kalmadı alt katta. Üst kat daha burada varmış. Mini jeneratör. Başka ne var? Aa, burada. Büyük platform. Vay. Artık uzaydayız desene ha. Aa bakın. Şu adam görebiliyorum.
İlk raylar satın al, sağdakini alacağım ilk. yüz yedi güzel. Güzel. otuz beş sonra soldakini alalım, güzel. elli istiyor bura. yüz on beş. Yeni platform, bak yüz on beş yeni platform alabiliriz. Eğer arkadaşlar e, bunun devamını isterseniz devamını atarım. Baya büyük bir şey duruyor gibi duruyor. Ama zaten çok izlenmeyeceği için eğer bu ellinin üzerinde izlenme gelirse arkadaşlar ikinci bölümünü atacağım. Eğer ellinin üzerinde izlenme gelmezse ikinci bölümünü atmam. Ya da siz isterseniz. Topluluk kısmına da sorarım zaten. Yani ben sizi eğlendirmek için atıyorum arkadaşlar. Burada başka bir şey kaldı mı? Robux'tan başka bir şey kalmadı. Bayağı hızlı olmamız lazım lan. Ayarlarda ne olabilir? Müzik kapat. İnşallah telif yemeyiz. Robux'lu bir şeyler var burada. Benim Robux'um yok tabi. yüz kırk iki. Şu platformu da alalım, bir bakayım kaç dakika olmuş. Ona göre videoyu bitirelim. Yeni platformda aldık. Zemin doksan istiyor. Bir bakayım kaç dakika olmuş. Arkadaşlar ben bakarken yanıma Albay Yasin gelmiş. Nasıl geldiyse. Soralım. Nasıl geldin? Yazsın bakalım. Nasıl geldiğini yazsın. Tipe bak ya. Şunun tipe bak ya. Bu nasıl dur lan? Bu büyümüyor. Bu nasıl bir tip kardeşim ya? Bu nasıl bir tip? Çok komik bir suratım var la. Oo, bununla gelmiş. Bilemiyoruz. Onun olduğu için bilemiyoruz. Dediğim gibi oynamıştır bizden önce girdiyse. Herhalde biz de şurada açacağız. Dur alalım, üç yüz yetmiş yedi birikmiş güzel. Hız yükseltme al. Hızımızı yükseltsin. U F O'nun üstüne bas.
Arkadaşlar on beş ya da yirmi dakika sonra bitireceğim. <laughs> Çok komik lan. <laughs> Lan lan. <laughs> Uçuyoruz şu an. Süremiyor da. Süremiyor da. Gidiyoruz. Gidiyoruz. <laughs> Yasin yere gidiyoruz. Evet, uzaydayız, bakın güneş sistemi. Güneş ama güneş sistemi değil. Çok değişik bir güneş. Jüpiter'e benziyor. Şu an onun yere doğru gidiyoruz. Oo. O da aynı benim gibi yere gelmiş. Şu da Türk herhalde, Arda Unur. Of, şu an U F O'dayız. U F O'ya binmemiş olanlar için şöyle bindik işte. Gidiyoruz. Tam atlasam şuradan. Geri dönse. Lan ne yaptın oğlum? <laughs> Ne yaptı ya? Tam geldik düşürdü la beni. <laughs> yedi yüz birikmiş, güzel. Hızımız da gitti la. Ne yaptı la? Gel. Gel. Gelsin. Az sonra bitir bir iz. Şöyle yazalım. Para toplayıcısı. Yonca bisikleti, bu neymiş lan? Güzel. Arka. Güzel. Gördüğünüz gibi artık bir bisikletli arabamız var. Değişik bir şey. Çok hızlı gitmiyoruz mu? Yarış yapsak ben koşarak kazanırım ha. beş yüz güzel. İnelim. Bak bak gene geldi bak. Bu nasıl bir sürüş Allah aşkına, bu nasıl bir sürüş. Para toplayıcısı. Aa güzel, bak buraya para toplayıcısı aldık. <laughs> Lan gir şuradan içeriye. Dur la. iki yüz elli beş al şunu.
Bak şurayı da alayım. Yasin diyor bak şurayı da alayım. iki yüz kırk altı oraya kaçtı lan? üç yüz herhalde oraya. Ben bir in. Ha, iki yüz tamam güzel. Lan artık şey gelsin lan bize. Aa bak. Yok. Bir tir. Yok ne yazdım lan? Yok. Yok. Yürüme yolu. Hadi görüşürüz. Dur. Böyle görüşürüz de yazdık bakalım. Şunu şuraya spam et lan. Ya ona bu nasıl bir sürüş? Bu nasıl bir ehliyet lan? İçeriye sokmaya çalışıyor. Yeni aha. Yeni üç yüz lazım. elli iki daha lazım. Allah aşkına bu nasıl bir sürü? Bak içeri soktu. Şimdi çıkartamayacak içeri. İçeri soktu, çıkartamayacak şimdi içeriden ya. Beni iş P T hadi bakalım. U F O beş yüz istiyor. W S gaz. A D sol sağ. E Q yukarı aşağı. Alçaktan uç ve kaza yap. Ne? Alçaktan uç ve kaza yap. Bu ne lan? Niye alçaktan uçup kaza yapayım? Al işte. Şimdi <laughs> soktu çıkartamıyor. Şimdi çıkartamıyor. <laughs> Gel bak ben ben de şimdi şey yaptım gel. <laughs> Gel bak. Şimdi ben de senin yere gideceğim bak. Evet arkadaşlar, U F O'yu da oluşturduğumuza göre ben bile daha güzel sürüyorum. Oy. U F O'yu oluşturduğuma göre arkadaşlar bence şöyle uçarken bitirebiliriz. Ee, bence güzel bir video oldu. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayınız. Videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bildirimleri açarsanız herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Yasin yere gidelim. Videoyu bitirelim orada. Evet, bakın çok güzel sürüyorum. Yasin'den daha güzel sürüyorum ha. Şoför dedim böyle olunur. Şimdi nasıl inecek lan bu? Tam şöyle iner ya.
İnemiyoruz, kaldık, evet. Kaldık gördüğünüz gibi. Evet, o zaman burada bir aha, çıkış gemi diyormuş. Evet, havada bıraktık. O zaman şöyle görüşürüz. Bir fotoğraf alayım şöyle. Çok güzel, hatta şunu da kapatalım. Şöyle bir fotoğraf alayım, videoyu bitirelim.